Tavşan Cino'nun Dişi Ağrıyor metni cevapları ve soruları, İlke Yayınları 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 108 109 1 1 0 1 1 1 1 1 2 1 1 3 1 1 4 1 1 5 1 1 6 1 1 7. Sağlık ve Spor Teması, Tavşan Cino'nun Dişi Ağrıyor metni cevapları, 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 108 cevabı, Hazırlık çalışmaları soru. Diş bakımı ve diş temizliği ile ilgili öğrendiğiniz bilmeceleri arkadaşlarınıza sorunuz. Cevap. Hangi macunla diş fırçalanmaz? Lahmacun bir iptir ama dişi süpürür, yemek artığını güzelce götürür, diş ipi içinde macun, üstünde kıllar, dişlerimi temizler, ağzımı parlatır. Nedir bu? Diş fırçası. Soru, dişlerinizi ne sıklıkta ve nasıl fırçalıyorsunuz? Anlatınız. Cevap, dişlerimi bir defa kahvaltıdan sonra, bir defa da yatmadan önce fırçalıyorum. Soru, görsellerini inceleyip okuyacağınız metnin konusunu tahmin ediniz. Cevap, sürekli şeker yiyen yavru bir tavşanın dişlerinin çürümesi ve diş doktoruna gitmesi. Metni önce sessiz, sonra sesli okuyunuz. Tavşan Cino'nun dişi ağrıyor. Cino, pembe minik bir burnu, uzun sivri kulakları ve pofuduk yanakları olan bir tavşanmış. Her şeyi iyiymiş, hoşmuş da bir kusuru varmış tavşan Cino'nun. Şeker ve çikolatayı çok yer, annesinin uyarılarına hiç kulak asmazmış. Tavşan Cino'ya bir gün olanlar olmuş. Ne mi olmuş? Kendisi gibi mini mini dişleri ağrımaya başlamış. Hem de öyle bir ağrı ki o güne kadar böyle bir ağrı hiç çekmemiş. Üstelik sağ yanağı da şişmiş. Tavşan Cino, annesiyle birlikte diş doktoruna gitmek üzere yola koyulmuş. Diş doktoruna varınca bekleme salonuna geçmişler. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 109 cevabı. Bekleme salonunda kendisi gibi diş ağrısı çeken mutsuz bir sürü yüz varmış. Tavşan Cino'nun gözü sürekli gülümseyen, dişleri bembeyaz parlayan dişlek sincapa takılmış. Dişlek sincap bunu fark edince yanına yaklaşmış. Merhaba, ben Dişlek Sincap. Üzgün görünüyorsun, dişin mi ağrıyor, demiş. Evet, çok şeker yedim ve dişlerimi fırçalamayı ihmal ettim, demiş Tavşan Cino. Bunun üzerine Dişlek Sincap kendi dişlerinin neden çürümediğini anlatmaya başlamış. Ben şeker ve çikolata çok yemem. Meyvenin suyunu içmek yerine kendisini yerim. Kahvaltımda süt, yumurta, çökelek peynir eksik olmaz. Öğlen ve akşam yemeklerimde mutlaka bir kase yoğurt yerim. Bunlar dişlerimin daha güçlü olmasını sağlıyor. Ayrıca her zaman diş ipi kullanırım. Çünkü diş fırçası dişlerimin ara yüzlerini yeterince temizleyemiyor.
Tavşan Cino söz almış. Siz dişlerinize bu kadar güzel baktığınız halde neden diş doktoruna geldiniz? 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 110 cevabı, Dişlek Sincap gülümsemiş. Dişlerimizde fark edemediğimiz çürükler olabilir. Bunu ancak diş doktoru fark edebilir. Yeni başlamış bir çürük hemen müdahale edilirse büyümeden önlenebilir. Tavşan Cino bunları duyunca ben de bundan sonra her gün dişlerimi fırçalayacağım. Onlara çok iyi bakacağım. Dişlerim ağrımasa da düzenli aralıklarla diş doktoruna geleceğim. Böyle acı içinde değil, mutlu mutlu bekleyeceğim sıramı, diye geçirmiş içinden. O böyle düşünürken sıra kendisine gelmiş. İnci Hanım, Cino'ya ağzını açmasını söylemiş. Cino ağzını kocaman açmış. Diş doktoru ışıklı bir cihazla ağzına dikkatlice bakmış. Dişin iltihaplanmış, bundan dolayı çok ağrıyor. Şimdi sana bir reçete yazacağım. Yazdığım ilaçları eczaneden alacaksınız, düzenli bir şekilde kullanacaksın. Dişindeki iltihaplanma geçecek ve ağrıların bitecek. İltihap geçince bana tekrar geleceksin ve dişine dolgu yapacağız. Çok geçmiş olsun, demiş. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 111 cevabı, Tavşan Cino gün içerisinde öğrendiklerinden duyduğu mutlulukla ağrısını unutmuş. İlaçlarını doğru şekilde kullanmış, kısa bir süre sonra diş ağrısı kesilmiş ve diş doktorunun yolunu tutmuş. Doktor İnci Hanım dolgu yapmaya başlamadan önce Cino'nun dişini uyuşturmuş. Daha sonra çürüğü temizlemiş. Bembeyaz bir dolguyu temizlediği dişin içine koymuş. Cino, İnci Hanım'a teşekkür edip 6 ay sonra yeniden görüşmek üzere oradan ayrılmış. Cino artık hem iyi besleniyor hem de diş sağlığını koruyormuş. Dişlerini düzenli olarak fırçalıyor, diş aralarını diş ipiyle güzelce temizliyormuş. Üstelik odasının duvarında inci gibi parlayan dişleriyle gülümseyen bir resmi de varmış. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 112 cevabı 1. Etkinlik soru, metinde geçen ve numaralanmış görsellerle ifade edilen kelimeleri belirleyip yazınız. Cevap. Soru, yazdığınız kelimelerin anlamlarını aşağıdan bulup görsel numarasını ilgili kutucuğa yazınız. Cevap. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 113 cevabı 2. Etkinlik soru, metindeki olayların oluş sırasına göre aşağıdaki görselleri numaralandırınız.
Cevap: 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 114 cevabı 3. Etkinlik soru, aşağıdaki sorulan metne göre cevaplayınız. Cevap. Soru, Tavşan Cino'nun görünüş özellikleri nelermiş? Cevap, Cino'nun pembe minik bir burnu, uzun sivri kulakları ve pofuduk yanakları varmış. Soru, Tavşan Cino'nun dişleri niçin ağrımaya başlamış? Cevap, çünkü çok şeker yemiş ve dişlerini fırçalamayı ihmal etmiş. Soru, Tavşan Cino, dişlek sincapla nerede tanışmış? Cevap, diş doktorunun bekleme salonunda tanışmış. Soru, dişlek sincap, dişlerine nasıl bakıyormuş? Cevap, sincap, şeker ve çikolatayı çok yemiyormuş. Meyvenin suyunu içmek yerine kendisini yiyormuş. Kahvaltıda mutlaka süt, yumurta, çökelek peynir yiyormuş. Öğlen ve akşam yemeklerinde mutlaka bir kase yoğurt yiyormuş. Diş fırçası dişlerinin ara yüzlerini yeterince temizleyemediği için her zaman diş ipi kullanıyormuş. Ve düzenli bir şekilde dişlerini doktora kontrol ettiriyormuş. Soru, diş doktoru, Tavşan Cino'ya neler söylemiş? Cevap, diş doktoru Cino'ya dişlerinin iltihaplandığını, bundan dolayı çok ağrıdığını, ona bir reçete yazacağını, İlaçları eczaneden alıp düzenli bir şekilde kullanması gerektiğini, dişindeki iltihaplanmanın geçeceğini ve ağrılarının biteceğini, iltihap geçince doktora tekrar gelmesini ve dişine dolgu yapacağını söylemiş ve çok geçmiş olsun, demiş. Dördüncü etkinlik soru, metnin konusunu aşağıya yazınız. Cevap, çok şeker ve çikolata yiyip dişlerini fırçalamayı ihmal eden bir tavşanın dişlerinin iltihaplanıp diş doktoruna gitmesi, doktorun uyarılarını dinleyip sağlıklı dişlere kavuşması. Soru, aşağıya, metnin içeriğine uygun farklı bir başlık yazınız. Cevap, diş ağrıyan tavşan, dişlere bakmamanın sonu. Beşinci etkinlik soru, görsellerdeki dişlerin, sahiplerine neler söyleyebileceklerini belirleyip sınıfta canlandırınız. Cevap. Birinci görsel, bana bu kadar iyi baktığın, her gün 2 defa fırçaladığın, diş ipiyle temizlediğin için, fazla çikolata şeker yemediğin için, bol vitaminli yiyecekler yiyip beni güçlendirdiğin için sana çok teşekkür ederim. 2. Görsel, neden beni fırçalamıyorsun? Neden her gün temizlemiyorsun? Bak yavaş yavaş sararmaya başladım, belki de yakında çürümeye başlayacağım. Beni bu kadar ihmal etme ne olur. 3. Görsel, bak ne hale getirdin beni. Ne olurdu beni fırçalayıp temizleseydin, o kadar şeker ve çikolata yemeseydin. Şimdi iyi mi oldu? Ben de sen de acı içinde kıvranıyoruz. Belki de yakında beni çekecekler, dişsiz kalacaksın. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 115 cevabı.
6. Etkinlik soru, verilen kelimelerden uygun olanı yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Olmalıyız, tüketmemeliyiz, tüketmeliyiz, güçlendirmeliyiz, yaptırmalıyız, kaçınmalıyız, kullanmalıyız, fırçalamalıyız, kırmamalıyız. Cevap. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 116 cevabı 7. Etkinlik soru, aşağıdaki görsellerden yararlanarak dişlerinizi nasıl fırçalamanız gerektiği ile ilgili yönergeler yazınız. Cevap. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa 117 cevabı 8. Etkinlik soru, aşağıdaki hikayeyi okuyup istediğiniz gibi tamamlayınız. Hikayeye uygun bir başlık yazınız. Ülkenin birinde sevimli bir dev yaşıyormuş. Sevimli dev, uygun bir fırça bulamadığını bahane ederek dişlerini fırçalamıyormuş. Bu durum sevimli devin ağzındaki dişleri korkutuyormuş. Bir gün içlerinden biri, arkadaşlar, dev bizi fırçalamazsa hepimiz çürüyeceğiz. Ben bakımlı olmak demiş. Bunun üzerinde aralarında konuşup bir karar almışlar. Cevap, ler, gece devin rüyasına girmeye karar vermişler. Gece olunca devin uykusu gelmiş ve uyumuş. Dişler de bir yolunu bulup devin rüyasına girmişler. Dev, rüyasında fırçalamadığı için dişlerinin çürüdüğünü ve hiç yemek yiyemediğini, dişlerinin çok ağrıdığını görmüş. Sonra bir dişçiye gitmiş ve diş doktoru devin tüm dişlerini birer birer çekmiş. Dev çok üzülmüş ve hayır diye bağırarak uyanmış. Hemen aynanın karşısına geçip ağzını açmış, neyse ki dişleri hala ağzındaymış. O günden sonra hemen bir diş fırçası yaptırıp dişlerini her gün fırçalamış. Her geçen gün temizlenen ve güzel görünmeye başlayan dişler de çok mutlu olmuş. Soru, yazım ve noktalama kuralları yönünden yazdıklarınızı gözden geçiriniz. Hatalarınız varsa düzeltip yazdıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, metnimde hiç yazım ve noktalama yanlışı yapmadım. Sonraki metne hazırlık soru, evinizde sıkça tükettiğiniz yemeklerin adlarını listeleyiniz. Cevap, evimizde en çok çorba, salata, pilav, tavuk, yoğurt, makarna, taze fasulye ve et tüketiyoruz. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları Sağlık ve Spor Teması sayfa 108109110111112 113 114 115 116 117 Tavşan Cino'nun Dişi Ağrıyor metni etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.